Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlarım. Bu videoda Holo ve BitTorrent coinlerini inceleyeceğiz. Ayrıyeten sona doğru da Binance coin'in analizini yapacağız. İlk olarak CoinMarketCap'ten bir Bitcoin'e bakalım. Sonra da Bitcoin analiziyle videomuza güzel bir giriş yapalım. Şunu söylemeliyim ki gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederim. 12.000 aboneye kısa bir sürede ulaştık. Telegram grubumuzda da 6.000 kişilik koskocaman bir aile olduk. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. VIP grubu soranlar oluyor arkadaşlar. YouTube katıldan katılabilirler. Bilindiği gibi YouTube katıl butonlarını aktif ettik. Destek vermek isteyenler oradan verebilir. Şimdi hemen CoinMarketCap'e bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi CoinMarketCap'imiz bir önceki güne kıyasla %1.94'lük bir artış yaşamış ve toplam market cap'imiz 1 trilyon 934 milyar dolara yükselmiş. Dominansimiz ise görmüş olduğunuz gibi güzel derecede azalmakta. Ben bunu ne zamandır söylüyordum. %58'in altına düşerse altcoin'lerde güzel bir patlama yaşanabilir diye. Şu anda yeni yeni düşmeye başladı. Gerçekten ne kadar düşerse bizim için o kadar güzel olur. Şöyle baktığımızda Ethereum ve Binance Coin'de gerçekten güzel derecede artışlar gelmeye başladı. Özellikle Binance Coin'de güzel bir patlama yaşanmakta ve market cap'i 54 milyar doları geçti. Gerçekten güzel artmakta. Onun haricinde 10. sıraya yeniden Filecoin geldi. Şimdi hemen Bitcoin analizimize geçelim. Evet dostlar, söylemiştim. Burada bir adet yükselen trend çizgimiz bulunmaktaydı. Burayı kırdığı vakit geri çekilme, düzeltme olacağını söylemiştik. Lakin kıramadı ve dün hatta güzel bir yükselme kaydetti. 60.252 dolara kadar yükseldi. Buna bağlı olarak diğer altcoin'lerde de, bazı altcoin'lerde de yükselmeler geldi gece yarısında. Şu anda hala yükselen trend çizgimizi izlemekte hiçbir problem yok. Son zamanlarda görmüş olduğunuz gibi yana doğru gitmekte. Bu da yakında güzel bir patlamanın gelebileceğini bize işaret ediyor olabilir. Bu yeşil alan zaten bizim için alım fırsatı yeriydi. Buraya kadar düşerse güzel bir giriş yapılabilir. Şu andaki değeri 59.622 dolarda ve 61.815 dolarda direncimiz bulunmakta. Zaten kendi rekoru burası. Burayı kıracağını düşünmekteyim. Burada zaten iğneler atmış. Lakin başaramamış. Onun haricinde 57.428 dolarda birinci desteğimiz, 54.762 dolarda ise ikinci desteğimiz bulunmakta. Bitcoin'de gerçekten hiçbir sıkıntı yok gibi gözükmekte. Geri çekilme, düzeltme olması muhtemel ama yeniden yükseleceğini düşünmekteyim. En yakın zamanda kendi rekorunu kıracağı benzemekte. Gidişat bunu gösteriyor. Grafik de bunu gösteriyor zaten. İndikatöre baktığımızda ise Görmüş olduğunuz gibi yeşil kırmızıyla paralel gitmekte. Kestiği vakit güzel bir yükseliş gelecektir. Momentum ve RSI'da ise hiçbir problemin olmadığını görmekteyiz. İkisi de boyunları havaya doğru. Bitcoin gerçekten kendi rekorunu kırmaya doğru gidiyor. Belki 65.000'e doğru da bir anda fırlayabilir. Bunu kimse bilemez. Şimdi hemen altcoin'lerimize geçelim yavaştan. Evet dostlar, ilk coin'imiz BitTorrent. Görmüş olduğunuz gibi BitTorrent de şu anda yükselme aşamasında. Zaten şu ana kadar güzel yükseldi dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben bir önceki videolarda bahsetmiştim. Bakın şöyle demiştim hatta. Burada bir yükselme geldi. Burada bir yükselme geldi. Burada neden üçüncü dalga gelmesin diye söylediğimi hatırlamaktayım. Şu anda belki de geliyor olabilir. Şu andaki değeri 0.0057 dolar. 0.0046 dolarda ise desteğimiz bulunmakta. Direncimiz tabii ki yok. Kendi rekorunu zaten şu anda egale etmiş durumda. BitTorrent ve Holo'ya gerçekten ilgi çok büyük. Hemen indikatörlerimize baktığımızda görmüş olduğunuz gibi indikatörümüz yeniden kafasını kaldırmış ve yükselişin devam edebileceğini bize göstermekte. Momentum ve RSI'de ise hiçbir problemin olmadığını göstermekte. RSI satış alanının üzerinde, lakin yine de boynunu havaya kaldırmış ve hala yükseleceğini işaret etmekte. 24 saatlik hacmine baktığımızda ise 457 milyon dolar olduğunu görmekteyiz. Gerçekten güzel bir meblağ. Geri çekilmeler elbet olacaktır, lakin yeniden yükselmesi muhtemel Bitcoin'e bağlı olarak. Bitcoin'de bilindiği gibi son zamanlarda yükselmeye başladı. BitTorrent için bence sıkıntı panik yok açıkçası. Şimdi hemen bir diğer coin'imize geçelim. Bir diğer coin'imiz Holo. Görmüş olduğunuz gibi Holo'da da hiçbir problem, sıkıntı yok. Yana doğru gitmekte. Burada demiştim ki bir önceki videoda üçgen oluşma imkanı yüksek. Zaten üçgenleri kırıp kırıp yükselmekte, görmüş olduğunuz gibi. En baştan beri söylemekteyim bunu. Bakın burada bir üçgen vardı, burayı kırdı. Burada bir üçgen oluşuyordu, burayı da kırdı. Yükseldi ve şu anda yeniden bir üçgen oluşuyor olabilir demiştim. Büyük ihtimal burayı da kıracak Bitcoin'e bağlı olarak. Şu andaki değeri 0.017 dolar, 0.019 dolarda direncimiz, 0.012 dolarda ise desteğimiz bulunmakta. Geri çekilmeler, düzeltmeler elbet olacaktır. Zaten olması bu coin'in yükseleceği anlamına gelebilir. Hemen hızlı bir şekilde indikatörlerimize baktığımızda indikatörümüz düşüş sinyalini vermekte. Geri çekilme olabilir. Momentum ve RSI'da hiçbir problem gözükmüyor. RSI'da satış alanının üzerine çıkmış. Boynunu bükerse satışlar geleceğini söyleyebiliriz. 24 saatlik hacmine baktığımızda ise 275 milyon dolar olduğunu görmekteyiz.
Hala da alışların nasıl geldiğini görebiliyoruz. Açıkçası Holo'da hiçbir problem gözükmemekte. Kanalımızın içinde ilerlemeye devam etmekte. Hemen hızlı bir şekilde Binance Coin'ine de bir bakalım ve videoyu sonlandıralım. Görmüş olduğunuz gibi Binance güzel bir yükseliş yakaladı. Şu andaki değeri 349 dolar ve 357 dolarda direncimiz, 295 dolarda ise desteğimiz bulunmakta. Bir haftadır yükseliyor Binance Coin. Sert bir düzeltme gelebilir en az şuradaki kadar ama yeniden yükseleceğini düşünmekteyim. Buradayken söylemiştim ben bu kadar bir yükselme daha bekliyorum diye. Önceki videolarımı izleyenler bilir zaten. Hemen indikatörlerimize baktığımızda indikatör hala yükselişin devam edebileceğini göstermekte. Momentumda hala havaya bakmakta, yükseleceğini söylüyor ama RSI'da satışın üzerine çıktığını ve satışların gelebileceğini bize söylemekte. 24 saatlik hacmine baktığımızda ise 1 milyar 639 milyon dolar olduğunu görmekteyiz ve hala da alışların geldiğini, coin'in hala yükselme ihtimalinin olduğunu göstermekte bu bize. Destek dirençler takip edilmeli, geri çekilme düzeltme olması normal. Burada W formasyonu olabilir veya çanak formasyonu olabilir. Buradan geri çekilip yeniden kulpunu oluşturabilir. 320-310 dolar civarına gelirse bizim için alma fırsatı olabilir açıkçası. Evet dostlar, bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Açıklamada yer alan linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. VIP grup vesaire isteyen ise YouTube katıla göz atabilir. YouTube katıl butonlarını aktif ettik. Oradan da destek verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.